Kazanmak demektir. Bu bağlamda teknolojinin ve dijitalleşmenin kullanıldığı daha güvenli, yaşanabilir ve sürdürülebilir şehirler inşa edilmesi gerekmektedir.
Müdürlerimiz her alanda gerçekten kendini yetiştirmiş ve şehrimizin kıymetli bilim insanları diyorum sizlere. Siz çünkü hepiniz kendi alanlarınızda gerçekten hem liyakatınızla hem de eğitiminizle çok ciddi çalışmalara imza atıyorsunuz ve böyle bir toplantıda sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepiniz çalıştayımıza hoş geldiniz. Değerli katılımcılar, biz belediye olarak bütün birimlerimizle, bütün gücümüzle halkımızın yanındayız. Bundan sonra da aynı anlayışla halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Adıyaman 6 Şubat sonrası gerçekten ciddi sorunlarla boğuşuyor ve bu sorunların başında da kentin yeniden inşası ve bu süreçlere ilişkin yaşanan sorunlar geliyor. Ben adayken burada aday olarak huzurlarınızdaydım. Yine mühendis arkadaşlarla bir araya gelmiştik. Sizlerin önerilerinizi almıştık ve sizlerden aldığımız önerilerin bir kısmını seçim vaatlerimiz arasında da almıştık. Seçimler bitti, seçildik ve bugün meslek odalarıyla ilk toplantımızda, ilk çalıştayımızda yine mühendislerle, mimarlarla, bu işin erbaplarıyla, sizlerle bir arada gerçekleştiriyoruz. Yani ilk toplantımızı sizlerle de yapmış olmamız şunu ifade ediyor. Biz gerçekten bu alanı önemsiyoruz. Belediye olarak bu alanda yapılması gereken işlerin olduğuna inanıyoruz ve bunu da sizlerle birlikte başaracağımıza da inanıyoruz. Burada belediye odalarımız bu işin gerçekten uzmanlarıyla işbirliği ve dayanışma ne kadar güçlü olursa sorunların aşılması da o kadar kolay olacak. Onun için hem katılımcı belediyecilik anlayışı gereği hem de bilime olan saygımız gereği bilim insanlarıyla, sizin gibi kıymetli insanlarla bundan sonraki süreci tartışmak, planlamak ve yol haritasını çizmek adına bir araya geldik. Yoğun bir katılım olması beni çok mutlu etti ve katılımlarınız için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreci sizler söyleyeceksiniz, biz belediye olarak not alacağız. Siz önerilerinizi söyleyeceksiniz, biz notumuzu alacağız. Eleştirilerinizi söyleyin, notumuzu alalım. Hep beraber bundan sonraki süreci birlikte düzgün planlayalım ki ne siz sorun yaşayasınız ne de halkımız. Mühendisler olarak hepinizden ricam, söyleyecek ne sözünüz varsa söyleyin. 2 yıl sonra, 1 yıl sonra bu salonlarda bir araya geldiğimizde efendim şu eksik oldu, bu fazla oldu demeyin. Söyleyin ki biz de şimdi kendimizi ona göre Çek edelim, eksiklerimiz varsa tamamlayalım ki bundan sonraki süreçlerde daha düzgün işler yapalım. Ruhsat birimimiz, imar, bütün ilgili birimlerimiz de burada. O birimlerimizde yaşanan aksaklıklar varsa onlar da bize söyleyin. Biz eleştiriye açığız. Eksikler varsa söyleyin. Arkadaşlarımız da ona göre eksiklerini fark etsinler ve bundan sonraki süreçleri daha doğru yönetsinler. Ben çok güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. Burası özgür bir platform. Herkes fikrini bilim ışığında, sanat ışığında söylesin. Biz de ona göre bir sonuç bildirgesi yayınlayın ve biz de burada aldığımız kararları meclisimize götürelim, belediye meclisine gerekirse tartışalım, gerekirse bazılarını hüküm haline getirelim ve halkımızı depreme dirençli, güvenli bir kentte yaşamanın koşullarını, imkanlarını sağlayalım. Geçmişte de belediyemizle birlikte bir takım çalışmalar yapmışsınız. Bir takım hazırlıklar yapılmış. Bundan da haberdarız. Yönetmelik hazırlıkları yapılmış. Bundan da haberdarız. Bunları da alacağız. Öncekiyle şimdikiyi harmanlayıp güzel bir sonuç çıkaracağız. Ve ben bu konuda hepinize güveniyorum, inanıyorum. İnşallah yapacağımız bu çalışmalar bundan sonra hem belediye olarak bize ışık tutacak hem de şehrimizin daha güvenli olmasının altyapısını da zeminini oluşturacak. Biliyoruz imar kanunundan kaynaklı sorunlar var. Yönetmelikten kaynaklı sorunlar var. Rezerv alanları muamması var. Bakanlıktan kaynaklı sorunlar var. Ama bu sorunların
Yapma hedefimize yaklaştırmaktadır. Ülkemiz deprem kuşağında yer almaktadır ve birçok aktif fay hattımız vardır.